İtfaiyeciler yanan bir binaya girdiklerinde beklenmedik tehlikelerle karşı karşıya kalabiliyor. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içeriklerde video çekebilmemiz için yorumlara yazmayı unutmayalım. NASA Jet İtki Laboratuvarı tarafından geliştirilen yapay zeka yazılımı, sensörler tarafından toplanan tehlike göstergesi verileri birleştirilerek itfaiyecileri yangın bölgesinde güvenli bir şekilde yönlendiriyor. AUDREY olarak isimlendirilen projede, itfaiyecilerin kıyafetlerinde bulunan giyilebilir sensörler, itfaiyecilerin konumunu, ortamın sıcaklığını, ortamda var olan tehlikeli kimyasal maddeleri ve gazları belirliyor. Yapay zeka yazılımı bu verileri değerlendiriyor ve tehlike oluşturabilecek durumlarla ilgili tahminler yapıyor. Daha sonra bu bilgiler bulunduğu konuma göre ilgili itfaiyecilere gönderiliyor. Yani sistem, yangın bölgesinin tehlike haritasının çıkarılmasını sağlıyor. Böylece örneğin itfaiyeci gireceği odanın tavanının çökme ihtimali hakkında fikir sahibi olabiliyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.